Hiç ağlarken nasıl görünüyorum acaba diye koşturup aynaya baktığın oldu mu?
Şimdi bak bunlara verdiğim cevaplardan sonra insanlar çıkınca şey diyecek. Aa, bu da psikologlukmuş falan diyecek de.
Var.
Var.
Psikologumuz da var.
Psikolog da var.
Evet.
Şimdi benim böyle şöyle bir sorun var. Ha, kim efendim psikolog?
Hanımefendi. Hanımefendi.
Merhabalar. Şöyle <laughs> Gaziantep'te kalırken, ben Gaziantep'te 3 sene kaldım dizi çektiğimiz için. Orada her cuma, bakın dikkatinizi çekerim. Her cuma aynaya bakıp ağlıyordum. Neden bilmiyorum. Nedir benim sorunum? Yok mu bir teşhis hani sen şusun? Güzel bir isim.
Yani
Yok bu.
her cuma ay...
Eyvallah hiç bırakmadım. Çok da hoşuma gidiyordu. <laughs> Garip bir adamım ben galiba, bilmiyorum.
Yok canım.
Yok canım, normal aslında. Türkiye şartlarında.
Evet. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Var mı bunun? <laughs>
Evet.
Yani bayağı böyle bir seansım vardı. Bu arada iyi geliyordu. Rahatlıyordum. Böyle bir bayağı bir şey gibi. Meditasyon gibi geliyordu bana. Niye bilmiyorum.
Enteresan.
Kendi kendime böyle bir şeyler uydurmuşum ben.
Var mı aynaya bakıp ağlayan? Gerçekten mi?
Ya hiç merak etmediniz mi yani?
Neyi merak ediyorsun?
<laughs> Ben ona dikkat etmedim bu arada. Bir yandan ağlarken bir yandan ne?
Gözlerim çok güzel oluyor.